Herkese merhaba, ben Filiz Gül. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Tam bir vitamin deposu olan ıspanak yemeği yapacağım. Kış ve ilkbahar aylarında mutfağınızdan lütfen bu güzel depoyu eksik etmeyiniz. Ispanağı çok iyi ayıklamanız gerekir. Çünkü içerisinde yabani, zehirli otlar olabilir. Bu da sağlığımızı çok olumsuz etkiler. Ispanak bol topraklı ve bol kumludur. O yüzden çok iyi yıkamanız gerekir. Böyle küçük küçük doğradıktan sonra 7-8 kere durulayarak, süzerek güzelce yıkayın. Şimdi yapım aşamalarına geçelim. Yaklaşık 600 gram ıspanak. Kafasının şu kısmından çok azıcık kesiyorum. Ve aralarında başka otlar kalmaması için dikkat ediyorum. 4 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı tereyağı, ince doğranmış bir kuru soğan ve 3 diş sarımsak. Soğanlar pembeleştikten sonra 1 yemek kaşığı domates salçası koyuyorum. Domates salçasını kaşıkla hafiften bastırarak iyice karıştırıyorum. 1 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı pul biber. Ispanakları ekliyorum. Ispanak çok kolay pişen bir sebze. O yüzden 10-15 dakika pişmesi yeterli. Yoğurt uzmanlara göre ıspanağın yanında yenildiği zaman ıspanaktaki bulunan demir emilimini azaltıyor. Ispanağın yanında yoğurt yerine bir bardak C vitamini olan portakal suyu tüketebilirsiniz. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.